Hadi çık hadi. Şeye çık. Geçenki gibi uçma ama. Yukarı çık hadi. Hangisine gideceksin? Masal. Arkadaşlar uzun videolarımızı izleme desteği vermeyi unutmayın. Yukarı çık yukarı, ben sana tutacağım hadi. Koş. Koş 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 koş. Gel. Gel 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 Masal gel. Çık. Masal çık. Masal. Çık yukarı. Çık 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 hadi. Çık gel. Gel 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 Masal. Burada buradan gel. Tamam hadi oradan gel. Tamam gel oradan hadi. Gel tutacağım ben seni hadi. Otur. Otur aşağı. Otur aşağı otur. Masal. Otur. Gel. Gel ben seni tutacağım hadi. Hop. Uzun videolarımızı izleme desteği arkadaşlar. Gel. Gel hadi ben tutacağım seni. Gel. Gel burada frenleyeceksin kendini hadi. Gel. Sal. Sal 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 hadi. Şşş. Masal. Masal ikra. Masal. Şşt. Masal. Gel. Gel sal kendini hadi. Gel. Gel hadi. Hoppa gel. Gel tutacağım seni. Gel hadi gel. Gel. Hadi. Hadi bir, iki, üç. Hoppala gel. Sal. Sal sal korkma. Gel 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 gel. <laughs> Bak öğrendin artık işi. Koş. Koş hadi koş. Koş tekrar gel. Çabuk çabuk düşme. Düşmeden. Yavaş. Gel hadi. Masal çık. Çık hadi çık. Çık yukarı çık. Gel hadi gel. Gel korkma gel hadi. Koş. Koş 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 koş. Koş. Gel şuradan gel. Tamam. Hadi sen de gel. Hadi. Gel sen de. Hadi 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 çabuk çabuk hadi bir, iki, üç sal kendini gel. Hop. Artık frenlemeyi öğrendin değil mi uçtuktan sonra? Hadi koş bir daha. Koş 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 koş. Çabuk. Düşmeden. Düşmeden çık. Hadi gel. Gel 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 hadi. Buradan gel. Tamam oradan gel hadi.
Hah. Hadi bakalım. Öğrenmişsin mi bakalım kaymayı? Gel. Gel uçmadan gel. Yavaş. Frenleyerek gel. Bir, iki, üç gel. Hoppa. <laughs> Bak öğrendin uçtuktan sonra. Normalde uçmuyordun sen bunlarda. Hadi. Onu bırak, onu bırak, onu bırak. Evde var senin onunla. Aha top geldi. Topu at. Topu at. Aha karşı tarafa at. Masal topu karşı tarafa at. Bak. Karşıya at. Karşıya at. Bana değil. At. At. At hadi. Masal. <laughs> Tamam yakalayabilir aşk olsun. Masal. Masal topu at şuradan. Topu şuradan at. <laughs> Az vereceğim biraz daha şey yap. Senin değil mi top? Ha çocuğun. Hadi Masal. Hah gel Masal. Aha. Topu da attın. Topu al yoksa topu ver gitsin ona. Sen kay hadi. Gel. Hadi bir, iki, üç. Hop yakala. <laughs> İyi bir sefer uçmuyor Masal. Hadi bakalım. Yavaş ol yavaş. Düşmeden düşmeden. Yavaş yavaş. Gel. Gel çık hadi. Gel. Gel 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 gel. Abone olup destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalımıza. Hadi gel. Masal buradan gel. Buradan gel. Ora oradan uçuyorsun. Gel. Masal. Nasıl mutlu oluyor ya. Parka geldiği zaman. Gel sen buradan gel hadi. Sen buradan gel hadi. Gel. Haydi hop. Bir, iki, üç. Yavaş yavaş. Fırlayacaksın gene buradan. Uçup gideceksin. Hadi bir daha. Hadi bir daha git. Hadi şuradan gel Masal. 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 Şşt, buradan gel.
Efe.
Tamam.
Efe ben gidiyorum. Lan gel.
<laughs>
Efe ben gidiyorum. Lan gel arayamıyorum.
Arkadaşlar uzun videolarımızı izleme desteği vermeyi unutmayın. Yavaş ol Masal. Yavaş ol.
Yavaş. Heh. Tamam hadi. Bir daha son kez hadi. Heh, hadi. Çocuklar şu bisikletleri kenara alın. Kenara alın kenara. Çocuklar geçemiyor. Hı. Gel Masal. Gel yavaş kay ama. Yavaş kay. Hadi hop. Hoppa. Yavaş yavaş. Hadi el salla hadi öpü, öpücük at hadi videoyu kapatıyorum. Videoyu kapatıyorum. Masal. Videoyu kapatıyorum.